Bugünkü konumuz çok eğlenceli. Terk eden sevgiliyi nasıl döndürürüz? Biz bunu regresyonla yapabiliyoruz. Sizi aşk acınızdan kurtarmak bizim için regresyonla o kadar kolay ki. Gelin boş yere aylarınızı, yıllarınızı aşk acısıyla sürünerek geçirmek yerine birkaç seansta regresyonla bu acıdan kurtulun. Şimdi terk eden sevgili sizi niye terk eder? Önce bunu konuşalım. Ayrılık acısı çekmenizin ve terk edilmenizin iki sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi çocukluğunuzdaki anne baba ilişkinizde şahit olduğunuz yarım kalan hikayeler ve yetişkin olduğunuzda bunları tamamlama isteğiniz. İşte bu uyum yoksa kadınla erkeğin arasında bilinçaltı kodlarında, yani birbirlerinin yarım kalan hikayelerini tamamlayacak, istedikleri rolleri oynayacak kodlara sahip değillerse sistem bu iki kişiyi otomatikman uzaklaştırır. Ya da her şeyiyle birbirinize uyuyorsunuzdur, o senin ruh eşindir ama senin bilinçaltındaki değersizlik korkun, ben değersizim inancın, ben sevilmeyi hak etmiyorum inancın, ben güzel şeyler yaşamayı hak etmiyorum inancın ya da ben suçluyum, cezalandırılmalıyım, suçluluk hissi de çok önemlidir bilinçaltındaki. Bunlar senin bilinçaltı korkularını oluşturur ilişkiye dair. Ve ne yapar? Karşındaki erkeğe sen uyurken bile sürekli beni sevme, ben değersizim, ben sevilmeyi hak etmiyorum sinyalleri gönderir. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi erkek ne olduğunu bile anlamadan birkaç hafta ya da birkaç ay sonra her şey çok iyi giderken, sana çok aşıkken senden soğumaya başlar. Bunu bizzat yaşamış, deneyimlemiş biri olarak sana söylüyorum. O bile sebebini anlamadan her şey çok güzel giderken senden soğumaya başlar. Bu bilinçaltı korkuların yüzünden. Şimdi bilinçaltı korkuların yüzünden senden uzaklaşan erkeği döndürebiliriz. Ama frekanslar tutmadığı için, kodlarınız birbirine uymadığı için sistemin senden attığı erkeği döndüremeyiz. Ama ne yaparız? O erkeğin sana hissettirdiği o şahane hisler var ya, hatta daha da güzelini, muhteşem bir aşkı, daha iyisini hissettirecek olanı hayatına getirmemizi sağlarız.
Bunu regresyonla yaparız. Diğerini de regresyonla daha kolay yaparız. Ama senin de kendi başına yapabileceğin yöntemler var tabii. Belki de hiç regresyona gerek kalmadan sadece bu yöntemleri uygulayarak korkularından dolayı giden erkeği hayatına getirebilirsin. Öncelikle seni terk edip giden erkekle birlikte yaşam enerjinin bir kısmı da gider. Yaşam enerjinin bir kısmı gidince sen kendini değersiz hissederek, o adama öfke duyarak, kırılarak, olayı kendine mal ederek, yani ben yetersizim, ben beceremedim, benim yüzümden oldu, yine nerede hata yaptım gibi düşüncelerle olayı kendine mal ederek yaşam enerjini giden sevgiliye kaptırırsın. Ama şu şekilde düşünürsen, adam gitti. Bunu bilinçli bir şekilde içinden geçersen, yani bu adamın neden gittiğini anlayıp, yani anlamaktan kastım şu, bilinçaltı korkularınla adamı gönderdiğini fark et. Ve sonra hemen adamı düşünmeyi bırak. Tabii ki bu kolay değil biliyorum ama yapabilecek güce sahipsin. İlk iş kendine yönel. Kendini eğlendir. Kendinle iyi vakit geçirmeye bak. Ve olayı kendinle bağdaştırma, kişiselleştirme. Asla ve asla yapmaman gereken şey, kendini değersiz hissetmeyeceksin. Beğenilmeyen, sevilmeyen bir kadınım işte, bak gördün mü gibi düşüncelere kapılmayacaksın. Bunun seninle bir ilgisi olmadığını bil. Bu sistemin çalışma prensibiyle ilgili. Alman gereken dersi aldığında, yapman gerekenleri yaptığında sana gelmeyecek erkek yok. Bunun senin fiziksel görüntünle, nasıl bir kadın olduğunla, nasıl bir cilve yaptığınla veya yapmadığınla, taviz vermenle ya da vermemenle ilgisi yok. Tamamen frekansınla ilgili. Tamamen sistemin çalışma şekliyle ilgili. O yüzden lütfen olayı kişiselleştirme. Senin yapman gereken ilk şey, adamı düşünmeyi bırak, stalklamayı bırak, takip etmeyi bırak, onu konuşmayı bırak. Bu çok zor olsa da bunu yap. Sonra kendini eğlendireceksin. Doğaya dön, yürüyüş yap, spora başla, yeni bir dil öğrenmeye çalış veya yeni bir spor dalına yönel. Bir şekilde yeni bir şeyler öğrenmeye çalış. Zihnini başka bir şeye odakla. Seni sıkan şeylerden uzak dur. Seni eğlendirecek şeyleri araştır, bul. En önemlisi kendini eğlendirmen, kendine yönelmen. Ha bir de sakın ha intikam almak için, cezalandırmak için hayatına bir başkasını almak veya çivi çiviyi söker diye bir başka erkekle görüşmeye başlamak veya sürekli süslenip püslenip onun seni göreceğini düşündüğün yerlere gidip bak ne kaçırdın gör gibi düşüncelerle hareket etmeyi bırak. Bunları yapmaya devam edersen de yaşam enerjini adama kaptırmaya devam edersin. O adamla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın. Sen kendine yöneleceksin. Bu ilişkinin bittiğini kabul vereceksin.
Ve kendini eğlendirmeye çalışacaksın. Tıpkı bir çocuğa bakar gibi kendine iyi bakacaksın. En önemlisi de eğleneceksin. Hayatını ve yaşamını sevmeye başlayacaksın. Mesela kendine evinde güzel bir köşe hazırla. Sırf kendini eğlendirmek için ne bileyim film izle, kitap oku, spora başla, artık neyse. Bunları yaptığında ilk zamanlar zor olacak, canın yanacak, acını bastırma, ağlamak istediğin her an ağla ama lütfen ağlama sebebin beni kimse sevmiyor, ben değersizim, kimse beni istemiyor, hayatım boyunca yalnız kalacağım gibi düşünceler olmasın. Sadece yaşadığın ayrılık acısı için ağla. O acının içinden geç. Diğerleri egonun sahte acıları, sahte illüzyonları. Bunları yapmaya başladıktan bir süre sonra göreceksin ki önce seni sıkan, sana anlamsız gelen her şey yavaş yavaş rutinin haline gelecek. Hayatın bir düzene girecek ve seni o önce başta sıkan şey eğlendirmeye başlayacak. Kendini de toparlamaya başlayacaksın. Sonra kendini değerli hissetmenin yollarını bul. Sana ne değerli hissettirecekse onu yap. Bir süre sonra göreceksin ki onu düşünmeyi, konuşmayı bırakıp kendi hayatına odaklandığında, kendine odaklandığında bir gün telefonun çalacak ve o seni arayacak. Bunu bizzat yaşayıp deneyimlemiş biri olarak sana söylüyorum. D M'den sorularınızı bekliyorum. Beni takipte kalın. Hepinize sevgiler.